Evet arkadaşlar, bugün şans adaları oynuyoruz. Bunu daha önce oynamıştık. Rejoin diyelim mi? Yok demeyelim. Ee, neyse tamam, şuradan bir şey alalım isterseniz. Abi bu hızlı ayakkabısını alacağım arkadaşlar. Çünkü bu hızlı ayakkabısı çok işe yarıyor biliyorsunuz. Bir kez yapmıştık, bayağı hızlı koymuştuk. Neyse şurada zıplayalım biraz. Arkadaşlar Robux'um hala olmadı ama e, eminim birkaç yıl sonra veya birkaç gün sonra alırız. Birkaç hafta veya bir şey, birkaç ay fark etmiyor. Neyse şimdi oyunumuza dönelim. Arkadaşlar buna basıyorum ama e, buraya geri dönemiyorum. Neyse biz bekleyelim oraya geri gitmemizi. <clears throat> Neyse tamam. Aa, adam buraya çıkıyor. Bunun tepesinde şey mi var? Aha. Heh, tamam arkadaşlar, oyun bitti. Şimdi diğer oyuna başlıyor birazdan diğer oyun. Bu hızlı koşma ayakkabısını çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Bir dakika, bir şey daha alalım. Shop. Evet, otuz beş diyor. Tamam alalım. Aldım bir tane arkadaşlar bundan. Şimdi adamıza ışınlanıyoruz ve aha, bir tane adam yanımda, var yanımda. Allah, koş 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 koş. Heh, tamam. Şimdi bu odaya inşallah bir şey olmaz. Abi o odaya geçmediğim iyi oldu. Bu odaya geçseydim arkadaşlar şimdi ölmüştüm. Oh, son anda. Ben şu adamların oraya gitmeyeceğim. Ay Allah. Oo, son anda arkadaşlar. Tam ölüyordum. Abi inşallah ölmem ya. Arkadaşlar buz kırıldı. Ana. Abi neyse. Ay kızların içinde. Of arkadaşlar az kalsın kaybediyorum. Tamam arkadaşlar, birazdan şu hızlı şeyini açacağım bir sonrakinde. Sonra şuraya geçeceğim. Allah. Allah. Hadi başka adaya. Ya. Ay on Robux istiyor arkadaşlar oraya geri dönmemiz. Ya. Neyse en azından eğlendik değil mi yani? Woohoo! Arkadaşlar bayağı az dediğim gibi bakın. Woohoo! Bunu burada da kullanabiliyoruz. Aa bitti ya. Ee, bu kalp de herhalde canımızı arttırıyordu. Neyse biz şuradan bir şeyler toplayalım. Bu kadar koyalım. beş coin veriyor sadece.
Evet ama arkadaşlar kaybettiğimize üzüldüm. Evet, şimdi sizi bekletmek istemiyorum. <clears throat> Bekleyince sıkılıyorsunuz. Neyse tamam, bir sonraki round'un gelmesini bekleyelim. Arkadaşlar ya da bir dakika, bu oyuna geçmeyelim. Ee, başka oyuna geçelim. Çünkü bu oyun biraz sıkıcı. Neyse tamam arkadaşlar, oyundan çıkıp hemen başka oyuna geçelim. Şimdi ee, bakalım. Cat Simulator, ondan sonra. Evet tamam arkadaşlar, Iron Man Simulator oynayabiliriz. Ee, güzel bir oyun bu da. Iron Man oluyorsunuz. Böyle sonra seçiyorsunuz karakterinizi. Ee, arkadaşlar şimdi oyuna girelim bir. Sonra söyleyeceğim nasıl olduğunu. Tamam arkadaşlar, burada play diyorsunuz. İlk bu çıkıyor. Play diyorsunuz. Sonra Q tuşuna basıyorsunuz. Böyle marklar çıkıyor. Sonra istediğiniz markı seçiyorsunuz. Ve markı seçince ben Mark yirmi bir seçeceğim. Çünkü Mark yirmi birde size bir şey göstereceğim. Mark yirmi bir hem altından Iron Man. Arkadaşlar E tuşuyla böyle ateş atıyorsunuz. R tuşuyla da roket. Gördünüz mü? Bu da roket şimdi. E, F tuşuyla da uçuyorsunuz arkadaşlar. Neyse şimdi ben size bir şey göstereceğim. Ya gösterince şaşacaksınız. Arkadaşlar bu Mark yirmi bir seçince e, bakın şimdi ne oluyor. Mark yirmi biri seçince bakın. Ay onu, e oldu. Arkadaşlar Mark yirmi bir seçince böyle şey olabiliyorsunuz. Dünyanın tepesine çıkabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın şimdi buraya geldim ya. Şimdi bakın e, benim gücüm bitecek. Ben Power yazacağım chat'e, sonra gücüm geri gelecek. Bir dakika. Power. Ondan sonra. Hazır bekleyelim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi böyle yaptım ya. Bakın. Gördünüz mü? Hmm. Allah! Arkadaşlar vallahi kendimi serbest bıraktım, gidiyorum şu an. Abi bence serbest bırakmayayım ya. Hı?
Evet, yere düşemedik arkadaşlar. Ve aynı zamanda bir özellik daha bu. Gördünüz mü? Yeri kırıyor böyle. E tuşuyla ateş edelim şu adama. R tuşu. Ha ha ha. Adamı öldürelim. Oba. Aha ha. Adamın işini bitiriyorum arkadaşlar. Uuu. Ana. Bir dakika. Kimse var mı? Hoppa, kız öldü. Kim ölmek istiyor başka? R tuşu. Boom, tek attım. Sen ölecek mi? Ova. <laughs> Aha, R tuşuyla ateş atmıyor işte. Neyse uçalım bakalım. Burada biri mi vardı? Ben mi öyle gördüm yoksa? Aynen. Doğru görmüşüm. Ve nerede bu? Arkadaşlar şu an nerede olduğunu bulamıyorum. Ee, isterseniz biraz yukarı gidelim. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada iki yüz on speed ile gidiyoruz. Kemiklerim kırıldı arkadaşlar. Broken Bones oyununa döndü. Neyse tamam. Abi. Tamam. Aa, o kimdi? Ne haber kardeş? Hoş geldin kardeş. Biri var mı acaba burada? Dövebileceğim. <laughs> Az kalsın düşecektim arkadaşlar. Za yaptım. Za. Neyse. Arkadaşlar bu arada solda mask yazıyor. Mask'e basınca böyle yüzünüzü açıyorsunuz da nasıl kapatılıyor bilmiyorum. Neyse tamam. Bu arada böyle ekranı basılı tuttuğunuzda çok fena yumruk atıyorsunuz. Neyse tamam, oyuna dönelim. Ee, burada biri var çünkü vurma sesi geliyor. Arkadaşlar şu an oyunda birini bulmaya çalışıyorum. Ee, bakalım. Aha, şurada biri varmış. Arkadaşlar şurada biri var. Bunu öldürmem lazım. Aha.
Evet, yanlış yere ateş etmişiz. Uva. Oo! Kendimi vurdum. Allah. Ben alacağım. Oba. Son anda. <laughs> Neyse. Neyse tamam arkadaşlar. Bir kez daha uzaya uçuyoruz. Şu an gidiyoruz uzaya. Yalnız arkadaşlar bu Iron Man'de de uzaydan çok uzak yere uçamıyoruz. Maalesef. Neyse. Allah. Pavron yazayım mı chat'e? Allah! Arkadaşlar uzaydan aşağı mı düşüyoruz? Ee, bittik biz sanırım. Abi! Uy! Abi sonunda arkadaşlar öldük sandım he. Sonra ne uzayın derinliklerine gidecektik az kalsın. Bu arada Sand Street deyince ne olacağını bilmiyorum. Kel Street diyeyim. Kel bu it yazdım da arkadaşlar. E, ne oluyor? Arkadaşlar sanırım beni severdiniz biliyorum ama. Evet, büyük ihtimalle çakılacağız. Bir dakika şuraya çakılayım. Binanın üstünde mi öleyim? Kimse beni göremez. Aynen. Bir dakika, haydi yere geleyim. Ay şurada adam vardı. Keşke ona yapsaydım ya. Aha. Kafam falan. <gasps> Ölmemişim. Harbiden ölmedim. He, ölmüş. <laughs> Ölmedi sandım arkadaşlar. Neyse tamam. Tekrar altın Iron Man'i seçeyim. Ee, bu adam bizi dövmeden. Hı? Hı? Ha. Oğlum artistlik yapma, roketi atarım ha. Artistlik yapmayın bir daha da bana. Sen Karen Man misin nesindir ya? Neyse tamam atalım şöyle. Oba. Sen kimsin bana füze atıyorsun? Hop. Arkadaşlar böyle havadan ateş edeceğim onlara. Bu da bir taktik. Onlar beni havadayken çok az görebiliyorlar.
Aha. <laughs> Adam gıcık oldu bana. Neyse tamam. Bak şimdi şimdi. Allah! Allah Allah Allah! Yapıştı. Allah! Anam! Adam öldü. Abi ateş edemedim. Oğlum siz kimsiniz? Ha? <laughs> İkisi birden gitti. Arkadaşlar ben F tuşuyla uçabilirsem bir. Aa, adam başına attı. Arkadaşlar gitti mi adam? Aha. Şurada birileri var. Burada birileri var. Oyun çok oynanıyor. Bu arada arkadaşlar oyunun adı Iron Man Simulator. Evet vuramadım tabii ki. <gasps> Ben... Allah! Aga bir. Arkadaşlar bir kez daha uzaya uçup videoyu bitirelim bence. Çünkü çok uzun video olsun istemiyorum. Çok uzun videoları sevmiyorsunuz. Pek abone olup like atmıyorsa artık yanlış yerden uçtum yani. Neyse tamam. Sen kime ateş ediyorsun oğlum? Roketle vururum valla. Neyse. Allah. Neyse arkadaşlar bir kez daha uzaya uçalım ve videomuzun sonuna gelelim artık. Arkadaşlar fly. Replazor ne bilmiyorum. He, buymuş. Tamam. Arkadaşlar eject demeyeceğim çünkü bakın şimdi eject deyince ne oluyor? Bir dakika. Bir dakika. Eject bakın şimdi. Abi neydi? Bir dakika <laughs> yanlış şeye bastım. Power on. Okey. Abi bir dakika yapacağım şey yapamam. Evet tamam arkadaşlar. Şimdi.